Herkese merhaba. Bu videoda size GittiGidiyor'da ürünlerinizi listelerken dikkat etmeniz gereken bazı kurallardan bahsedeceğim. Bu kurallar Google reklamlarında ürünlerinizin görünürlüğünün artması için oldukça önemlidir. Listeleme adımından başlayalım. Ürün listelemek için GittiGidiyor ana sayfası üzerinden Satış Yap butonuna tıkladığınızda açılan sayfada ilk yapacağınız şey satacağınız ürünü belirlemek ve bu ürünün ait olduğu kategoriyi seçmek olacaktır. Diyelim ki bir televizyon satmak istiyorsunuz. Arama bölümüne televizyon yazdıktan sonra web sitesi sizi yönlendirecektir. Devam et butonuna tıkladıktan sonra adım adım kategorinizi bulabilirsiniz. Ürünlerinizin Google'da görünür olması için kategori, model seçimini doğru yapmanız çok önemlidir. Örneğin Vestel marka bir televizyon satıyor ancak modelini bilmiyorsanız ya da aradığınız model burada listelenmemiş bir modelse aşağıda bulunan "Bulamadım" seçeneğini işaretleyip satmak istediğiniz televizyonun modelini altta yer alan kutucuğa girerek ekleyebilirsiniz. Bu bilgileri girmenin ardından Devam et butonuna bastığınızda ürün açıklaması başlığı altında ürün bilgilerini girerek ürünü detaylıca anlatacağınız bir ekran çıkacak. Bu alanda yapmamız gereken şeylerin önemi çok büyük. Çünkü ürünler Google'a gönderilirken buradaki bilgilerden yararlanılıyor ve bu bilgilerle gösterimi oluyor. Dolayısıyla bilgilerin mümkün olduğunca Google kurallarına uygun olması ve doğru girilmesi büyük önem taşıyor. Örneğin bu televizyonu satmak istiyorsunuz ve satacağınız için markası, modeli gibi detaylara da hakimsiniz. Başlığa önce markasını, ardından model numarasını ve sonra ürünün ne olduğunu yazmanız gerekiyor. Bu kelimeleri kullanıcının Google'da ürünleri aratacağı zaman yazacağı ilk kelimeler olarak da düşünebilirsiniz. Burası kullanıcıları tamamen doğru ürüne yönlendirmek adına yapılan bir adım. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi de ürününüzün görseli. Ürününüzün görselini girerken görsel üzerinde herhangi bir indirim, promosyon, hediye ve benzeri şeylerin tanımlı olmaması gerekmektedir. Görselin mümkün olduğunca sade, arka planı beyaz renkte ve ürünü anlatacak şekilde olması gerekiyor. Biz örnek olarak bir televizyon görseli ekledik ve bu televizyonun sadece önden görünümünü ekledik. Siz aynı zamanda ürünün arkadan, yandan, mümkünse daha yakınlaştırılmış görsellerini de ekleyebilirsiniz. Bu konuda tek dikkat edilmesi gereken şey, görselin net, sade görünmesi ve az önce belirttiğim gibi promosyon, indirim, hediye ve benzeri bilgilerin ürün görseline eklenmemiş bir şekilde olmasıdır.
Bunları seçmemizin ardından sayfanın alt bölümünde yer alan ürün özellikleri kısmı ürünün özelliklerini detaylı bir şekilde eklememiz için bizi yönlendirecektir. Burada verdiğiniz bilgilerin doğru olması Google reklamlarında ürünlerinizin efektif bir şekilde görünmesi için çok önemli. Dolayısıyla burada ürünün markasının, modelinin, ekranının, ekran boyutunun, çözünürlük standardının yani kırmızı yıldızla işaretlenmiş her alanın mutlaka doldurulmuş olması gerekmektedir. Böylece ürün araması yaparken en ilgili kullanıcı sizin ürününüze yönlendirilecektir ve satış daha kolay hale gelecektir. Aynı zamanda Google bu bilgileri kullanarak kendi algoritması ile eşleştirir ve en detaylı açıklamaya sahip ürünü kullanıcıların karşısına çıkarır. Dolayısıyla bu alanda girilecek bilgilerin hepsi ayrı ayrı büyük önem taşımaktadır. Bu bilgiler eklendikten sonra girilmesi gereken bir diğer önemli özellikse ürünün durumunun ne olduğu. 0. İkinci el ya da tamir görüp görmediğini belirtmeniz ürününüzün satışını yaparken çok önemli bir nokta. Garantisi var mı? Garanti tipi nedir? Garanti süresi nedir? Garanti geçerlilik yeri nedir gibi bilgileri de mutlaka belirtmiş olmanız gerekiyor. Tüm gerekli bilgileri girmenizin ardından kutucuk işaretleyerek belirlenen özellikleri eğer ürününüzde bu özellik varsa işaretlemeniz gerekmektedir. Dolayısıyla ürününüzün bu özelliklere sahip olduğunu belirtmiş oluyorsunuz. Aşağıya indiğimizde ürüne ait kimlik numaraları bölümüne geliyoruz. GTIN yani Global Trade Item Number dediğimiz numara, ürünlerinizin Google görünürlüğünün artmasındaki en önemli metrik. Bu numarayı mutlaka teyit etmeniz ve doğruluğundan emin olmanız gerekmektedir. Eğer bir ürünün GTIN'i yoksa, MPN'i varsa MPN numarasını da girebilirsiniz. GTIN numarası evrenseldir ve sabittir. Dolayısıyla bu kodu kolaylıkla bulabilirsiniz. Ardından eğer stoğunuz varsa stok takip bilgilerinizi girebilirsiniz. Ürününüzü anlatın bölümünde ise açıklamanızın mümkün olduğunca anlaşılır ve sade olması gerekmektedir. Ürünün marka, model, boyut ve durumunun belirtiliyor olması, garantisinin ne kadar devam edeceği ve herhangi bir tamir içerip içermediği bilgilerini burada belirtebilirsiniz. Aynı zamanda daha önce görseller üzerinde bulunmaması gerektiğinden bahsettiğimiz hediye, promosyon ve benzeri detayları eğer varsa açıklama kısmına ekleyebilirsiniz. Böylece eğer ekstra bir avantaj sağlıyorsanız bu kullanıcıların bilgisi dahilinde olacaktır. Ürünlerinizin Google alışveriş reklamlarında görünür olması için listeleme yaparken dikkat etmeniz gereken ana konular bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol satışlar!